Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Tolgahan Kılıç. Bu video yoluyla eğer sizlerle ilk defa karşılaşıyorsak finansal özgürlük ve ekonomi hakkında videolar paylaşıyorum. Bu videoda sizlere 2024 yılının en çok kazandıran fonlarından bahsedeceğim. Bugün sizlerle sadece TL bazında değil, dolar bazında da en çok kazandıran fonları inceleyeceğiz. Ayrıca bu fonları altın, mevduat faizi, enflasyon ve Borsa İstanbul hisseleriyle de karşılaştıracağız. Hazırsanız başlayalım. 2024 yılında altın %52.83, mevduat faizi ise %50.21 kazandırırken BIST 100 %34.39, dolar %18.83, Euro ise %11.67 değer kazandı. Bunun yanında enflasyon verisi TÜİK tarafından 2024 yılı için %44.38 olarak açıklandı. Emtia ve para piyasalarında yılın en çok kazananı altın %52.83 ile birinciliği alırken mevduat faizi ise %50.21 ile ikinci oldu. Fakat fonlara göz atacak olursak 2024 yılında ne emtia piyasalarında ne para piyasalarındaki kazançların fonların yanına dahi yaklaşamadığını görüyoruz. 2024 yılının en çok kazandıran fonlarına değinmek gerekirse birinci sırada Pardus Portföy, birinci hisse senedi fonu %185.08 ile birinciliği aldı. İkinci sırada Ziraat Portföy'ün agresif değişken fonu %78.63 ile yer alırken üçüncü sırada Strateji Portföy'ün birinci değişken fonu %77.15 ile dördüncü sırada Garanti Portföy'ün blockchain teknolojileri değişken fonu %74.60 ile yer aldı ve 5. sırada İş Portföy'ün sürdürülebilirlik hisse senedi fonu %73.67 ile yer aldı sevgili dostlar. Gördüğünüz üzere bu fonların hepsi hem hisse senedi piyasalarını hem altını hem diğer para piyasalarını hem de enflasyon verisini rahatça geride bırakmış durumda. Özellikle Pardus Portföy'ün birinci hisse senedi fonu altını %132.25, mevduat faizini ise %134.87 oranıyla geride bırakmış durumda. Altın ve mevduat faizinin %50'ler civarında kaldığı bu yılda Pardus Portföy'ün birinci hisse senedi fonunun %185'lik devasa getirisi bizlere rekor seviyede bir kazanç sağladı. Bunun yanında Ziraat Portföy'ün agresif değişken fonu altından %25.8, Mevduat faizinden ise %28.42 oranında fazla getiri sağlayarak yatırım yaparken fon seçiminin ne kadar önemli olduğunu bizlere göstermiş oldu. Peki bu fonları dolar bazında değerlendirirsek nasıl bir sonuç karşımıza çıkacak? 2 Ocak 2024 tarihinde dolar kuru 29 lira 72 kuruştu. Yılı bitirirken yani 31 Aralık 2024 günü dolar kuru 35 lira 34 kuruştu sevgili dostlar. Bu da yaklaşık doların 2004 yılı içerisinde %18.83'lük bir artış yaşadığını bizlere gösteriyor. En çok kazandıran 5 fonu dolar bazında incelediğimiz zaman Pardus Portföy'ün birinci hisse senedi fonu %139.72. İkinci sırada olan Ziraat Portföy'ün agresif değişken fonu %50.21. Üçüncü sırada olan Strateji Portföy birinci değişken fon %48.96. Dördüncü sırada olan Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri değişken fonu %46.82 ve beşinci sırada olan İş Portföy Sürdürülebilirlik Hisse Senedi fonu ise %46.04 dolar bazında getiri sağladı. Gördüğünüz üzere bu fonların tamamı dolar bazında çok etkileyici kazançlar sağlamış durumda. Özellikle Pardus Portföy'ün birinci hisse senedi fonu %139.72 dolar bazı kazancıyla BIST 100'den tam olarak %105 daha fazla kazandırmış durumda. İsterseniz bunu daha iyi anlayabilmek için rakamsal bir örnek verelim. Diyelim ki 2 Ocak 2004 tarihinde cebinizde 100 bin liranız var ve bu 100 bin lirayla o günkü kura göre 3364 dolar alım yapabiliyorsunuz. Siz cebinizdeki bu 100 bin lirayı az önce bahsetmiş olduğumuz en çok kazandıran 5 fona eşit paylar halinde yani 20'şer bin lira yatırım yaptınız. Böyle bir portföy oluşturdunuz. Amacınız da yıl sonunda tekrar bu portföyü TL'ye çevirip oradan da güncel kurla dolar almak. Böyle bir portföy yaptığınız zaman yıl sonunda bu portföyün yaklaşık değeri 197.806 lira oluyor. Yani TL bazında %97'den daha fazla bir getiri sağlamış oluyorsunuz. Fonları bozdurdunuz, 197.806 lira parayı elinize aldınız. Gidip bunu dolara çevireceksiniz. Günün kuru 35.42. Bu kur üzerinden almış olduğunuz 197.000 lirayı dolara çevirdiğinizde tam olarak 4686 dolar alabiliyorsunuz. Neydi bizim 2 Ocak 2024'te alabileceğimiz dolar miktarı? 3364 dolar. Yıl sonunda fonlarımızı sattığımız zaman alabileceğimiz dolar miktarı ne? 4686 dolar. Bu durumda 1300 dolardan fazla getiri sağlamış oluyorsunuz.
Kazanç oranına dolar bazında yaklaşık %30 diyecek olursak, Amerikanların da yapmış olduğu yatırımlarda her sene %5 kazanç hedefleri olduğunu varsayacak olursak, siz bir Amerikan'a göre bir sene içerisinde tam olarak 6 senelik kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Yani bir Amerikalı yatırımcının 6 senede elde etmiş olduğu karı siz bu portföyü yaparak sadece bir senede kazanabilirdiniz. Peki sizler 2024 yılı içerisinde hangi fonlara yatırım yaptınız? Bu fonlardan ne kadar kazanç sağladınız? Dolar bazında ne kadar kazanç sağladınız? Lütfen benimle bunu yorumlarda paylaşın sevgili dostlar. Sonuca baktığımız zaman 2024 yılı için konuşuyorum. Fon getirilerinin bütün yatırım araçlarından daha fazla olduğunu görüyoruz. Tabii bir senelik zaman zarfından konuştuğumuz için sonuç bu şekilde gerçekleşmiş. Uzun bir zaman zarfından bahsedecek olursak sonuç değişebilir. 2024 yılı içerisinde birçok yatırımcı faizlerin yüksek olduğunu düşünerek faize yatırım yaptılar. Paralarını vadeli hesaplarda değerlendirmeyi tercih ettiler. Peki bunun yerine para piyasası fonu satın alsaydık ne olurdu? Nasıl bir sonuç karşımıza çıkardı? Geçen sene içerisinde en yüksek getiriyi sağlayan ilk 5 para piyasası fonunun ortalamasına bakacak olursak bunlar TL bazında %61.03 kazandırmış durumda. Mevduat faizi ise %50.21 ortalamada bize para kazandırmış. Yani para piyasası fonları mevduat faizine göre %10 TL bazında daha fazla bize para kazandırmış durumda. Dolar bazında ise bu fonların ortalama getirisi %35.21 oldu. Mevduat faizinin ise dolar bazındaki getirisi %21'ler civarında kaldı. Dolayısıyla para piyasası fonları mevduat faizine göre dolar bazında bize %14.70 daha fazla para kazandırmış. Önceki videomda size 9 farklı fon çeşidi olduğunu, bunlardan serbest fonların sadece nitelikli yatırımcılara açık olduğundan bahsetmiştim. Eğer önceki videomu izlemediyseniz şuraya bıraktığım linkten önceki videomu izlemenizi tavsiye ederim. Fon tiplerine göre 2024 yılı içerisinde ortalama kazançları inceleyecek olursak hisse senedi şemsiye fonları %45.69, borçlanma araçları şemsiye fonları %44.91, değişken şemsiye fonları ortalamada %43.05 kazandırırken bu fonlar aşağı yukarı enflasyonla aynı seviyede seyretti ve altının getirisinden düşük kaldı. Altın bu fon tiplerine göre ortalamada yaklaşık %7, %8 kadar daha fazla para kazandırdı. Fon sepeti şemsiye fonu TL bazında %39.73'lük bir getiri sağlarken karma şemsiye fonları ise ortalamada %38.70'te kalarak enflasyona göre daha düşük bir getiri sağladılar.
Mevduat faizinin %50.21 olduğunu düşünecek olursak gördüğünüz üzere ortalamada bu fon tiplerinin tamamı mevduat faizinin altında kalmış durumda. Ancak uzun sürede bu fonların mevduat faizinden daha fazla getirebileceği noktasını kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Az önce saydığımız bu fon tiplerinin ortalama getirilerini dolar bazında inceleyecek olursak hisse senedi şemsiye fonu ortalamada %22.51, borçlanma araçları şemsiye fonu %21.85, değişken şemsiye fonu %20.30, fon sepeti şemsiye fonu %17.50, karma şemsiye fonu ise %16.64 dolar bazında daha fazla getiri sağladı sevgili dostlar. Yani 2024 yılı içerisinde yatırım araçlarını getirilerine göre kıyasladığımız zaman dolar çok kötü bir noktada kaldı. Bunun sebebi de Türkiye'de uygulanan para politikası nedeniyle doların sabite yakın tutulması. Dolarda yapılan arka kapı satışları ve kur baskılaması nedeniyle dolar 2024 yılı içerisinde sadece %18.83 kazandı. Dolar bazında fonları incelediğimiz zaman özellikle hisse senedi fonları ve borçlanma araçları fonlarının mevduatın dolar bazındaki getirisine göre aynı seviyeler civarında kaldığını görmüş oluyoruz. Sevgili dostlar, böylelikle 2024 yılı içerisinde fonları hem Türk lirası hem dolar açısından incelemiş olduk. Fonları altın, mevduat, enflasyon ve hisse senedi kazançlarıyla karşılaştırmış olduk. Ve bu karşılaştırma sonucunda fonların bunların hepsinden daha iyi getiri sağlayabileceğini görmüş olduk. Videoyu beğendiyseniz, yapmış olduğum içeriğin size faydalı olduğunu düşünüyorsanız, bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmında 2025 yılı içerisinde hangi fonlara yatırım yapmayı düşünüyorsanız lütfen benimle paylaşın, beraber değerlendirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.